Herkese merhabalar, kanalıma tekrar hoş geldiniz. Bu videomda yılların eskitemediği demek istiyorum. Zira yılların eskitmeyi bir türlü başaramadığı yüksek kaliteli bir kameraya yakından bakmak istiyorum. Sony RX100 Mark 1. Aynı zamanda bu kameraya günümüzde, yani 2020 yılında hala satın alınabilir olup olmadığını da şöyle bir yakından bakalım diyorum. Sony RX100'ün özelliklerine baktığımızda hemen arkasında 3 inçlik büyük bir ekran olduğunu görüyoruz. Ekran 3 inç olmasına rağmen çözünürlük 1.228.800 olarak belirlenmiş. Bu bence biraz düşük kalmış ekran çözünürlüğü. Bunun yanında ekran parlaklığı da biraz düşük kalmış. Zira güneş altında, yoğun güneş altında ekranda biraz sıkıntı yaşayabiliyorsunuz arkadaşlar, ekrandaki görüntüyü görmekte. O yüzden güneş altında yaptığım çekimlerde özellikle bu şekilde elimi kapatarak ekrana güneş gelmesini engelleyip ancak o şekilde görmeye çalıştığım bayağı oldu. Lensine baktığımızda ise lens olarak Carl Zeiss'ın oldukça kaliteli ve yansımasız bir lensi var. Vario Sonnar T lensi var arkadaşlar. 1.8 diyafram aralığı var. 1.8 ile 4.9 arasına sahip bir diyafram aralığı var. Başlangıç aralığı olarak bunlar tabi daha üstlerinde görebiliyor. Bunun dışında arkadaşlar lens gerçekten de güzel. Diyafram aralığı çok hoş gerçekten de. Arka plan flu yapmak isterseniz bir nesneye yakınlaşarak diyaframı düşürmeniz yeterli. Arka plan gerçekten de oldukça flu olarak blur mu diyorlar? Flu olarak kalıyor ve gerçekten de güzel oluyor arkadaşlar. Kaliteli bir lens olduğunu söyleyebilirim. Lensin ayrıca 5 cm ayar mesafesi var arkadaşlar. Bu ayar mesafesi de zaten makro çekim olarak geçiyor bilmiş olduğunuz gibi. 5 cm yani makro çekim olarak yapabiliyorsunuz ki bu gerçekten güzel arkadaşlar. Bunun dışında bakmış olduğumuzda lens 28 mm ile 100 mm arası bir odak uzaklığına sahip. Yani lens gerçekten de her işinizi görebilecek kalitede ve kapasitede bir lens diyebilirim. Daha sonra sensörüne gelelim isterseniz. Sensörü de yine 1 inçlik sensör, kocaman bir sensör arkadaşlar. Bu sensörler hakkındaki daha ayrıntılı anlatımımı isterseniz Sony ZV-1 izlenim ve düşüncelerim videomda görebilirsiniz. Kartlara bırakıyorum onu da. Orayı da izleyerek bu 1 inç sensörlerin aslında ne kadar da kaliteli olduğunu anlayabilirsiniz. Bunun dışında arkadaşlar baktığımızda hemen üzerine bakıyoruz. Üzerine bir adet flash yerleştirilmiş. Yalnız bu flash elle açılmıyor, manuel olarak açılmıyor. Ancak kamerayı açtığınızda eğer kameranın işte ayarlarından flash'ı açık duruma getirdiğinizde ve deklanşöre diyeyim, deklanşöre yarım bastığınızda flash otomatik olarak açılıyor açık konumdayken ayarlarından. Şu şekilde.
Ve bu şekilde de bastırarak kapanıyor. Bu düşünce gerçekten güzel arkadaşlar. En azından yanlışlıkla da olsa elinizin değip açılmasını engelliyor. Ve burada zaten varlığıyla yokluğu bir. Ancak flash'a ihtiyaç duyduğunuzda ayarlardan flash'ı açık hale getirerek şu şekilde nesneye odaklanmanız ve deklanşöre yarım basmanız flash'ın açılması için yeterli oluyor. Bunun dışında arkadaşlar baktığımızda kameranın tam üzerinde güzel bir mod kadranı var. Bu kadrana zaten ihtiyacınız olan her şey yerleştirilmiş. Yani bu kompakt bir kamera olmasına rağmen tüm özellikler var arkadaşlar. Yani şöyle söyleyebilirim. Profesyonel çekim yapmak isterseniz elinizin altında tüm özellikleri çok rahat bulabilirsiniz. Manuel özelliklerin tamamına sahip bu kamera. Gerçekten de özellikle 2012 yılında çıkan bir kamera olmasına rağmen böyle bir özellikleri sunması hoş arkadaşlar ve günümüzde de kullanılmasının sebebi zaten bu. Bakmış olduğunuzda mesela diyaframı, enstanteni istediğiniz gibi ayarlayıp ISO'lara müdahale edebilip daha farklı efektler de verebiliyorsunuz aynı zamanda buna. Ve bu şekilde baktığınızda ayrı bir video tuşu da var. Hemen arkada şuraya yerleştirilmiş ayrı bir video tuşu var. Kamerada ayrıca bakmış olduğumuz zaman bir vizör bulunmuyor. Elektronik ya da optik herhangi bir vizör yok arkadaşlar. Zira kompakt bir kamera ama RX serisinin, RX100 serisinin ileriki modellerinde tabii ki bu harici bir tane elektronik vizöre de sahip diğer modelleri. Bu ilk model arkadaşlar. Sony RX100 Mark 1 olduğu için bunda mesela sabit bir ekran var ama Mark 3'ten itibaren Sony RX100 pardon Sony RX100 Mark 3'ten itibaren de döner bir ekrana sahip. Yani gitgide gelişti arkadaşlar. Şu anda da hali hazırda Sony RX100 Mark 7 piyasada zaten ve Mark 7'ye baktığınızda Mark 7'nin özellikleri kırpılarak ve video özellikleri eklenerek de Sony RX, çok affedersiniz, ZV-1 modelini zaten bu sene yeni çıkarttı. O da zaten izlenim ve düşüncelerim videomda görebilirsiniz, izleyebilirsiniz. Arkadaşlar zira bu orada da söylemiş olduğum gibi, o videomda da belirtmiş olduğum gibi lensi gerçekten güzel. Lensi güzel, sensörü güzel ve baktığınızda ekran kalitesi düşük. Sony ZV-1'de de düşük yalnız. Bu yıl çıkan, daha bu yıl çıkan Vlogger kamerası olan ve aynı ebatlardaki Sony ZV-1'in de maalesef ki ekran pikseli biraz, ekran kalitesi düşük arkadaşlar. Nokta aralıkları biraz düşük. Onun dışında bakmış olduğunuz zaman arkada bir tekerlek bulunuyor ve yukarıda da bilmiş olduğunuz gibi bir tek mod kadranı var. Hemen yanında deklanşör var.
Video çekim tuşu arkada ve bakmış olduğunuz zaman açma kapatma tuşu, oldukça az tuşa sahip olduğunu görüyorsunuz kameranın. Video kayıt özelliklerine gelecek olursak video kayıtta AVCHD formatında çekim yapabiliyor ve bu AVCHD formatında 1080p'de 60 kare saniyeye kadar çıkabiliyor arkadaşlar. Onun dışında bir de MP4 çekim yapıyor. MP4 olarak da 1440'a 1080 çözünürlüğünde çekimler yapabiliyor. Bunun dışında bağlantı birimleri olarak micro USB ve USB 2.0 bağlantı birimi var yan tarafta. Onun dışında hemen altına yerleştirilmiş micro HDMI girişine sahip arkadaşlar. Ayrıca enstantane hızı olarak bu arkadaş 1/2000 değerini veriyor. Bunun dışında kablosuz bağlantı olarak hiçbir kablosuz bağlantıya sahip değil. Batarya ömrü olarak ise 330 fotoğraf vaat ediyor ve 330 fotoğraftan sonra video çekim olarak da 170-165 dakikaya kadar video çekim vaat ediyor bu arkadaş arkadaşlar. Ağırlık olarak ise kamera 240 gram, yani toplam bataryasıyla birlikte, zaten lensi sabit olduğu için lensi çıkartılamıyor. Lensi ve bataryasıyla birlikte şu şekilde kamera toplamda 240 gram bir ağırlığa sahip. Ayrıca kamerada çeşitli sahne modları da var. Bunlardan mesela yemek fotoğrafları çekmek isteyenler için gurme modu var. Veya spor, aktivite fotoğrafları çekmek isteyenler için spor modu var. Ayrıca kamerada RAW fotoğraf çekim özelliği de olduğunu belirtmeliyim. RAW fotoğraf bildiğiniz gibi gerçekten tam bir profesyonel çekim vaat ediyor arkadaşlar. Şimdi gelelim yıl 2020 ve 2020 yılında bu kamera alınabilir mi? Sony RX100 en azından bir ikinci elde olsa alınabilir mi, alınamaz mı? Buna bir bakalım. Arkadaşlar bakmış olduğumda genelde hali hazırda bir aynasız kamerası olanların ya da bir full format kamerası olanların çok rahatlıkla ikinci kamera olarak tercih edebileceği bir kamera diyebilirim. Bunun dışında herhangi bir kamerası olmayanların da ve aynasız ya da full format kameraya ve bir de tabii bunların lenslerine ekstra ödemeler yapmak istemeyenlerin tercih edebileceği ve en azından bir aynasıza yakın görüntüler elde etmek isteyenlerin, profesyonele yakın görüntüler elde etmek isteyenlerin alabileceği bir kamera diyebilirim 2020 yılında. Ve tabii şunu da unutmamak lazım. Bu kamera gerçekten de en iyi seyahat kameralarından birisi ve bu yüzden seyahat kompakt kameralarından birisi. Bu bakımdan baktığınızda sık seyahat edenlerin ve cep telefonuyla çektiği görüntülerden daha kaliteli görüntüler, fotoğraf görüntüleri olmasını isteyenlerin de tercih edebileceği bir kamera. Yani bu bağlamda baktığımızda 2020 yılında özellikle şu an mesela Avrupa'ya baktığımızda yenileri sıfırları 476 euroya kadar hala bulunabiliyor ve hala da MediaMarkt gibi mağazalarda, büyük mağazalarda satılabiliyor bu kamera. Ama onun dışında Türkiye'de olmadığını görüyorum internetten baktığımda ve olmadığını gördüğüm için de genelde ama ikinci el olarak bulabiliyorsunuz. İkinci el temiz olarak bulursanız gerçekten de tercih edilebilir olduğunu düşünüyorum bu kameranın.
Her zaman söylerim ki herhangi bir aynasız kamera da alsanız, bir full format kamera da alsanız bu aynasız veya full format kamera gün gelecek size yetmeyecek. Daha iyi lensler almak isteyeceksiniz. Daha iyi, daha farklı çekim teknikleri öğrendikçe o çekim tekniklerine uygun lensler almak isteyeceksiniz ve bu bakımdan baktığınızda durmadan para akıtacaksınız bir kameraya. Ve bu şekilde düşündüğünüzde, yani bir kameraya durmadan para harcayıp durmayayım diye ama bir tane kamera alayım ve onunla da neredeyse bir aynasıza yakın görüntüler elde edebileyim diye düşünürseniz gerçekten de bu tür bir kamera alabilirsiniz. Sony RX100 serisini alabilirsiniz. Ama şunu da söylemeden edemeyeceğim. Asla bir Sony RX100 olsun, yani asla bir kompakt kamera veya fark etmez Canon G7X Mark II olsun, G9X Mark II olsun veya ne bileyim Panasonic'in LX100'leri falan var, onlar olsun, 1 inç sensörlü bilmiş olduğunuz gibi. Her ne kadar bu kameralar evet aynasıza yakın, profesyonele yakın görüntüler elde edebiliyor da olsalar, evet şu anda 2020 yılında çıkmış olan tüm telefonlardan çok daha güzel fotoğraf çektiğini söyleyebilirim şu kameranın. Ama asla bir aynasız kalitesine veya bir full format kalitesine erişemiyor benim gözümde arkadaşlar. Zira aynasıza ve full formata işte farklı lensler takarak onu gerçekten de daha mükemmel hale getirebiliyorsunuz ama bunda öyle bir imkanınız yok. Yine de Z1'de ZV-1 videomda söylemiş olduğum gibi böyle bir kamera almaktansa, yani bir aynasız kamera alıp ona ekstra lensler alarak çok daha iyi görüntüler elde etmektense kameraya çok az paralar harcayıp mesela şöyle bir kamerayı ikinci el satın alarak f1.8 diyaframa sahip olabilirsiniz. Carl Zeiss kalitesine ve yansımasız Vario Sonnar T lense sahip olabilirsiniz. 28 mm'den 100 mm'ye kadar bir odak uzaklığına sahip olabilirsiniz ve gerçekten de 1 inç sensör kadar kocaman bir sensöre sahip olabilirsiniz. Bu bakımdan tercih edilebilir diye düşünüyorum. Zira barındırmış olduğu sensörle birlikte 20 megapiksele yakın gerçekten de etkileyici fotoğraflar çekebiliyor arkadaşlar. Şu ana kadar zaten ara ara fotoğrafları da verdim. Siz de görmüşsünüzdür ve bunlar için de yine link ekleyeceğim açıklamalar bölümüne. Orijinal RAW formatlarını da paylaşacağım. Bunlara da bakabilirsiniz arkadaşlar. Gerçekten de çekmiş olduğu görüntüler yani bir kompakt kameradan çıkıyormuş gibi değil. Yani neredeyse bir aynasız kameradan çıktığını söyleyebilir. Birçok insan, hatta birçok profesyonel bile bunların bir aynasızdan çekildiğini rahatlıkla söyleyebilir. Ve açıkçası yapmış olduğum portre fotoğraf çekimlerinde de mesela gerçekten inanılmaz şekilde keskin fotoğraflar çekebiliyor arkadaşlar. Harika fotoğraflar çekiyor, bunu söylemeden edemeyeceğim. Ama bunun dışında bu f1.8'in eksi yönü yok mu derseniz tabii ki var arkadaşlar. Şimdi isterseniz bir de gelelim bu kameranın eksi yönlerine. Yani 2020 yılında bu kamerayı alırsanız sizi ne gibi bir olumsuzluklar bekliyor.
İlk olarak arkadaşlar şunu söylemek isterim. Bu kamerayı yeni alırsanız da ikinci el alırsanız da mutlaka yazılım sürümüne bakmalısınız. Yazılım sürümü versiyon 1. Mesela benim şu an kullanmış olduğum Sony RX100 Mark 1 versiyon 1 yazılım sürümünde. Şu anda bunun yeni güncel sürümü var, versiyon 1.10 ve bu da zaten yanılmıyorsam 2014'te ya da 2015'te çıktı. Tam olarak şu an hatırlayamıyorum, kusura bakmayın. Çıkan bir sürüm. Yalnız o zamanlar yapmamıştım ve şu anda mesela yapmak istediğimde de yapamıyorum artık. Sebebi ise Sony'nin bu tür kameraları, hatta şöyle söyleyeyim, Sony'nin bu tür kameralarımızı güncellememiz için bilgisayarımıza kurmamız gereken programları güncellememiş olması. Sebep bu. Örneğin bu kamerayı güncelleyebileceğimiz kamera güncelleme yazılımının desteklemiş olduğu en son Windows sürümü Windows 8.1. Mac OS sürümü ise, yani MacBook sürümü ise, Mac sürümü ise Mac OS 10.10, yani Mac OS Yosemite. Yani 2014 senesinde çıkan Mac OS sistemine, yazılımına sahipseniz güncelleyebilirsiniz, problem yok. Ama 2014'ten sonra, yani Mac OS Yosemite'den sonra çıkan Mac OS sürümlerine sahipseniz, bilgisayarınızda bunlar varsa kameranızı güncellemeyi unutun, güncelleyemezsiniz arkadaşlar. Aynı şekilde Windows'ta da Windows 8.1'e kadar destekliyor ve 8.1'den sonra mesela şu anda Windows 10 kullanıyorsanız bu kameranızı güncelleyemezsiniz arkadaşlar. Sebebi Windows, yani Microsoft'ta değil, Apple'da değil. Sebebi Sony'nin kendi programını güncellememiş olması. Ve güncellemediğinden dolayı da bu şekilde böylesine güzel bir kamerayı satın alan kullanıcılarını bir anlamda cezalandırmış olması. İşte aslına bakarsanız Sony'nin satış sonrası hizmetini de bu anlamda görmüş oluyorsunuz. Gerçekten de hiç iç açıcı değil. Bu bağlamda eğer yazılımını güncellemek isterseniz bu kameranın yetkili servise vermelisiniz. Örneğin ben de Sony ile iletişim kurduğumda Sony'nin beni yönlendirmiş olduğu yetkili servis benden 300 kilometre ilerideydi. Ve baktığımızda bunun dışında diğer bir eksi yönüne de bakacak olursak arkadaşlar, eksi yönü hali hazırda kameranın lensinde otomatik bir ND filtresi yok. ND filtresi olmadığı için gündüz çekimlerinde, özellikle güneşli çekimlerde her ne kadar diyafram f1.8'de olsa bu f1.8'i kullanamıyorsunuz arkadaşlar. Zira güneş çok yoğun olduğu için her ne kadar enstantaneyi 1/2000'e dahi almış olsanız F1.8 gene de yakalayamıyor. Yani arkadaşlar f1.8'i kullanamıyorsunuz hali hazırda. F1.8 diyafram açıklığını kullanabilmeniz için mutlaka bir ND filtre ekstra alarak takmanız lazım. Dahili olarak ND filtreye sahip değil. Eksi yönünde bu. Diğer bir eksi yönünde ise MP4 formatında 1080p kayıt yapamıyor olmasını söyleyebilirim arkadaşlar. Zira MP4 formatında 1440'a 1080 olarak kayıt yapıyor ve bu da bilmiş olduğunuz gibi tam Full HD değil. 1920'ye 1080 olması lazım Full HD için ama bu 1440'a 1080 yapıyor. Yani 4/3 formatında bir yayın yapıyor, çekim yapıyor bu kamera. Aynı şekilde eğer Full HD çekmek isterseniz de AVC HD formatını kullanmalısınız. Onun dışında diğer bir eksi olarak da mesela malzeme kalitesi gerçekten çok güzel. Buna bir şey söyleyemem, laf söyleyemem. Oldukça güzel bir alüminyum malzeme kullanılmış. Ama bu alüminyum malzeme kullanıldığı için de sanırım biraz da hassas arkadaşlar. Zira en basit burada taşıma ipini bile takarken mesela birkaç sefer çizdim şu yan tarafı. Tırnağım çizdi. O yüzden dikkat etmekte yarar var. Kullanacaksanız eğer satın alırsanız böyle bir kamera. Evet arkadaşlar, Sony RX100'e yakından baktık. 2020 yılında, 2012 yılında çıkan bir makineye bakmış olduk. Daha hala alınabilir olup olmadığını incelemiş olduk, bakmış olduk açıkçası ve hala da alınabilir olarak görüyorum. Fotoğraf çekmek için özellikle, video çekim için pek tavsiye etmiyorum bu RX100'ün Mark 1'ini ama fotoğraf çekmek için kesinlikle alınabilir. Hali hazırda piyasada şu anda bulunan tüm cep telefonlarından çok daha iyi fotoğraf çektiğini söyleyebilirim arkadaşlar düşünmeden. Geldik bir videomuzun daha sonuna. Umarım bunu da beğenirsiniz ve faydalanırsınız. Eğer merak ettiğiniz yerler olursa RX100 hakkında, bu Mark 1 hakkında veya diğer RX100'ler hakkında da merak ettiğiniz yerler olursa bana yorumlar bölümünden sorabilirsiniz arkadaşlar, cevaplarım. Kanalıma ve bana destek olmak isterseniz abone olabilirsiniz ve videolarımı beğenerek bu desteğinizi gösterebilirsiniz. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Diğer videolarımda görüşmek üzere.